Baba bu kim?
Onun adı Cahan. Ezaki Ordusuna bağlı özel bir kuvvet diyebiliriz.
Hepsi bu mu Cahan?
Hayır Reze. Hepsi bu değil. Daha yeni başlıyoruz. Yaratığının maharetlerini gösterecek misin? Yoksa oyun oynamaya devam mı edeceğiz?
Kapkaba'nın saldırılarına çok güveniyorsun anlaşılan.
Kayra'yı kaçırmak yerine kenardan izleseydin karşıma çıkmak gibi bir hata yapmazdın.
Kendine bu kadar güvenme.
Haklısın Reze. Kendime güvenmek yetmeyebilirdi. Ancak seni yenmek için fazlasına ihtiyacım yok.
Zerre merhamet yok.
Cahan küçük yaşına rağmen çok cesur ve son derece merhametsiz. Kapkaba'nın öfkesiyle birlikte tam bir savaş makinesi olacak.